Arizona'nın kıyısındaki tozlu küçük bir köyde, dul bir kadın üç küçük çocuğuyla hayatta kalmak için mücadele ediyordu. Martha Henderson her gün masaya yeterli yiyecek koyabilmek için dua ediyordu. Ama bin sekiz yüz seksen yedinin sıcak bir yaz gününde kanlı bir yabancı verandalarının önünde yere yığıldığında, Martha bu anın hayatlarını sonsuza dek değiştireceğini bilmiyordu. Can çekişen kovboy, elinde buruşuk bir kağıt parçası sıkıca tutuyordu ve üzerinde bir aileyi sefaletten zenginliğe yükseltebilecek bir sır yazılıydı. Martha Henderson, kocası Thomas bir maden kazasında öldüğünde otuz iki yaşındaydı. Onu üç küçük çocukla bırakmıştı. on yaşındaki Sarah, sekiz yaşındaki David ve altı yaşındaki küçük Amy. Ailenin tek varlığı, hiçbir yerin ortasında çürümüş bir ahşap kulübe, birkaç tavuk ve Bessie adında bir inekti. Yaz o yıl özellikle acımasızdı. Günler uzun ve sıcaktı. Geceler ise sadece uzaktaki çakal ulumaları tarafından bozulacak kadar sessizdi. Martha her sabah erkenden kalkıp ineğini sağar, sonra bahçeye çıkıp kurumuş toprakta biraz mısır ve fasulye yetiştirmeye çalışırdı. O kader dolu günde, on beş Temmuz'da, Martha tam kuyudan su çekerken aniden at nallarının sesini duydu. Yukarı baktı ve yaklaşan yalnız bir binici gördü. At yavaş ilerliyordu, sanki yükü ağırmış gibi. Yaklaştıkça Martha, binicinin eğerde öne doğru eğildiğini fark etti. Adam birden attan düştü, doğrudan Martha'nın ayaklarının dibine. Göğsünden kan sızıyordu ve gözleri çoktan bulanıklaşmıştı. Martha hızla ona doğru eğildi. "Aman tanrım, size ne oldu bayım?" Adam zorlukla konuştu. Sesi neredeyse duyulmuyordu. "Hanımefendi, yardım edin. Adım William, William Bartlett. Soyguncular saldırdı. Ama bu önemli değil, beni dikkatle dinleyin." Martha onun yanına diz çöktü. Çocuklar evden çıkmış, uzaktan sahneyi izliyorlardı. "Sarah, kardeşlerini içeri götür. Bu onların görmesi gereken bir manzara değil." William elini Martha'ya uzattı. İçinde sıkıca bir şey tutuyordu. Katlanmış bir kağıt. "Alın, şimdi sizin." Sesinde öyle bir aciliyet vardı ki Martha tereddüt etmeden kağıdı aldı. "Bu nedir bayım? Neden bana veriyorsunuz?" Adam derinden iç çekti. "Ben, zengin bir adamım hanımefendi. Ya da öyleydim. Adım William Bartlett. Belki beni duymuşsunuzdur. Teksas'ta bana sığır baronu derler. elli bin baş sığırım var. Vardı. Ve şimdi? Şimdi hepsi sizin." Martha anlamıyordu. "Bayım, muhtemelen ateşiniz var. İzin verin sizi eve götüreyim ve yaranızla ilgileneyim." William başını salladı. "Çok geç. Hayatımın gittiğini hissediyorum. Beni dinleyin. Çocuklarım yok. Eşim on yıl önce öldü. Tüm servetim, inşa ettiğim her şey. Şimdi sizin ve çocuklarınızın. Kağıtta her şey yazılı. Vasiyetnamem, tanıklar, tanıklar imzaladı.
Yasal. Her şey yasal. Martha kağıda baktı ama açmaya cesaret edemedi. Bayım, bu imkansız. Ben sadece fakir bir dulim. Neden bunu yapasınız? William'ın gözlerinden yaşlar akıyordu. Çünkü, çünkü beş yıl önce Dallas'tayken bir kadın gördüm. Üç çocukla mücadele eden bir dul. Sizin gibiydi. Ve ona yardım etmedim. Yanından geçip gittim. Gururum, gururum beni engelledi. O akşam ailenin açlıktan öldüğünü duydum. O zamandan beri bu düşünce beni rahatsız ediyor. Şimdi, şimdi o zaman yapmadığım şeyi yapabilirim. Martha'nın kalbi hızla atıyordu. Hikaye o kadar dokunaklıydı ki konuşmakta zorlanıyordu. Bayım, bu çok fazla. Kabul edemem. William'ın eli zar zor hareket ediyordu ama hala Martha'nın bileğini sıkıyordu. Sesinde son bir çaba vardı. Kabul edin. Çocuklar için. Austin'e gidin. Avukata. Adı Samuel Mitchell. Tüm belgeler onda. Her şeyi biliyor. Sadece, sadece ona William Bartlett'in sizi gönderdiğini söyleyin. Ve bu kağıt. Bu kanıt. Kan, to be duca. K. Avukat. Adı Samuel. Adı Samuel. William'ın gözleri yavaşça kapandı. Vücudu gevşedi ve eli Martha'nın bileğinden kayıp düştü. Ölmüştü. Martha uzun süre yanında oturdu, elinde kağıdı sıkıca tutarak. Çocuklar sonunda evden çıktı ve sessizce yanında durdu. "Anne, bu adam kimdi?" diye sordu Sarah. Martha çocuklarına baktı. "Bilmiyorum, tatlım. Ama sanırım, sanırım bize harika bir şey oldu." O akşam William Bartlett'i evin arkasındaki küçük mezarlığa gömdükten sonra Martha sonunda kağıdı açtı. Okuduğu şey inanılmazdı. William Bartlett gerçekten de zengin bir adamdı ve vasiyetnameye göre tüm serveti, tüm toprakları, tüm hayvanları ve tüm parası artık onundu. Ama Martha bunun bu kadar basit olamayacağını biliyordu. Ertesi sabah çocukları küçük bir arabaya bindirdi ve Austin'e doğru yola çıktılar. Yolculuk uzundu ve çocuklar sürekli sorular soruyordu. "Anne, neden Austin'e gidiyoruz?" diye sordu David. Martha sadece bir şey kontrol etmemiz gerek, oğlum, dedi. Austin şehrine vardıklarında Martha hemen avukat Samuel Mitchell'in ofisini buldu. Avukat, sert yüzlü ve çelik grisi, saçlı orta yaşlı bir adamdı. Martha kendini tanıttığında ve William Bartlett'in onu gönderdiğini söylediğinde Mitchell'in yüzü aniden değişti. "Hanımefendi, William Bartlett, o öldü." Martha başını salladı. "Evet, bayım, evimizin önünde. Bana bu kağıdı verdi ve tüm belgelerin sizde olduğunu söyledi." Mitchell kağıdı aldı ve dikkatle okudu. Sonunda Martha'ya baktı. "Hanımefendi, bu gerçekten de William Bartlett'in vasiyetnamesinin bir kopyası. Aslı bende. Ama, ama bu inanılmaz.
William hiç servetini birine bırakmaktan bahsetmemişti. Martha tüm hikayeyi anlattı. Avukat dikkatle dinledi. Arada sırada başını sallayarak. Hanımefendi, eğer bu doğruysa şu anda Teksas'ın en zengin insanlarından birisiniz. William Bartlett'in serveti iki yüz bin dolardan fazla. Toprakları, sığırları, banka hesapları, hepsi sizin. Martha buna zor inanıyordu. Bu mümkün mü? Her şeyin yasal olduğundan emin misiniz? Mitchell başını salladı. Her şey yasal. William Bartlett her şeyi dikkatle planlamış. Vasiyet düzgün, tanıkların imzaları gerçek ve başka bir şey daha var. William'ın size bahsetmediği bir şey. Martha heyecanla avukata baktı. Nedir o? Mitchell bir çekmece açtı ve başka bir kağıt çıkardı. William Bartlett size sadece servetini bırakmadı. Aynı zamanda bir mektup da yazdı. Eğer hiç bulunursa diye size ayrılmış. Martha titreyen elle mektubu aldı. Zarfın üzerinde sadece bana yardım eden kadına yazıyordu. Martha mektubu açtı ve okudu. Gözyaşları akmaya başladı. Ne yazıyor anne? Diye sordu küçük Emi. Martha mektubu okudu. Sevgili hanımefendi, eğer bunu okuyorsanız artık yaşayanlar arasında değilim. Ama bilin ki son anlarımda sonunda huzur buldum. Beş yıl önce bir hata yaptım. Yardım edebilecekken etmedim. Şimdi bunu telafi etme şansım var. Servetimi size bırakıyorum çünkü iyi kalpli biri olduğunuzu biliyorum. Lütfen bunu çocuklarınızın mutluluğu için kullanın. Ve eğer yapabilirseniz, ihtiyacı olan başkalarına da yardım edin. Ruhumun huzur bulmasının tek yolu bu. William Bartlett. Avukat saf bir mutlulukla Martha'ya baktı. Hanımefendi, tebrikler. Şimdi geriye sadece bir şey kaldı. Nedir o? Diye sordu Martha. Mitchell gülümsedi. Bartlett'in çiftliğine gitmeliyiz. Size ait olanı almanız için. Sonraki günlerde Martha ve çocukları William Bartlett'in çiftliğine gittiler. Vardıklarında Martha'nın nefesi kesildi. Çiftlik devasa büyüklükteydi. Binlerce dönüm arazi, güzel bir ev ve göz alabildiğine her yerde otlayan sığırlar. Orada çalışan kovboylar, yeni sahibinin o olduğunu öğrendiklerinde ona saygıyla karşıladılar. Çiftliğin yöneticisi, Jake adında yaşlı bir kovboy, Martha'ya William Bartlett'in iyi bir adam olduğunu ve herkesin ona saygı duyduğunu söyledi. Hanımefendi iyi bir adamdan miras aldı, dedi Jake. William her zaman ihtiyacı olanları gözetirdi. Umarım siz de aynı olursunuz. Martha başını salladı. Güvenine layık olmaya çalışacağım. Ama en büyük sürpriz hala ilerideydi. O akşam Martha William'ın ofisini incelerken gizli bir çekmecede bir şey buldu. İçinde para vardı. Çok para. Ve başka bir mektup. Bu mektup çok daha kısaydı. Eğer bunu bulduysan artık ciddi olduğumu biliyorsun. Bu ekstra para başkalarına yardım etmen için. Benim sana yardım ettiğim gibi. İyiliği yaymaya devam et. Martha oturdu ve uzun süre düşündü.
Bir hafta içinde hiçbir şeyi olmayan birinden Teksas'ın en zengin insanlarından biri haline gelmişti. Ama bu servetin sadece kendisine ait olmadığını biliyordu. William'ın iyiliğini yaymak onun göreviydi. Sonraki aylarda Martha birçok şeyi değiştirdi. Zor durumda olan komşu ailelere yardım etti. Yakındaki köye bir okul yaptırdı. Ve her zaman kimsenin yardımsız kalmamasına özen gösterdi. Çocukları mutluydu. Sarah eğitim alabiliyordu, David at binmeyi öğreniyordu ve Amy sonunda daha önce sadece hayal edebildiği oyuncaklarla oynayabiliyordu. Ama Martha, her şeyin nasıl başladığını asla unutmadı. William Bartlett ona sadece bir servet bırakmamıştı. Aynı zamanda bir yaşam felsefesi de bırakmıştı. İyiliği yaymanın önemini. Yıllar sonra, Martha sık sık William Bartlett'in verandalarının önünde yere yığıldığı günü düşünürdü. Bunun tesadüf olmadığını biliyordu. Bu kaderin bir cilvesiydi. Ama bir şey onu hep rahatsız ederdi. William, soyguncuların saldırdığından bahsetmişti. Ama şerif onları hiç bulamadı. Ve Martha, William'ın eşyalarını incelediğinde bir fotoğraf buldu. Bir aile fotoğrafı. Bir kadın ve üç çocuğun, kendisinin sahip olduğu sayıda çocuk ve fotoğrafı çevirdiğinde bir isim yazılıydı. Margaret ve çocuklar, Dallas, bin sekiz yüz seksen iki. Bu, William'ın bahsettiği aile idi. Yardım etmediği aile. Ama fotoğraf William'a nasıl ulaşmıştı ve neden beş yıl boyunca saklamıştı? Bu sır, Martha'nın ölümüne kadar ona eşlik etti ve hala Arizona'nın sıcak tozlarında bir yerlerde gizli duruyor.